Evet, hoş bulduk. Hoş bulduk canımcımlar. Ben Bay Dudak. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir bakıyorum, kemik kadromuz yerinde. Yine güleceğiz, eğleneceğiz. Bugün size bir hikaye anlatacağım. Gerçek bir hikaye. Ama toplumda bu çok yanlış yerlere çekiliyor. İşte erotik filmlerin ismi falan oluyor bu hikaye. Hikayemizin adı Atın İntikamı. Gerçekten hüzünlü bir hikaye ama güleceğiz. Şöyle hikayeye girelim direkt olarak. Zamanın birinde bir adam uçak ile yolculuk yapacakmış. Uçak seyahat esnasında büyük bir çölün üstünden geçiyormuş. Tam o sırada uçak arıza yapmış derken uçak yere çakılmış ve uçaktan sağ salim kurtulan tek kişi bu adammış. Yani bizim adamımız, bu bizim başrol oyuncumuz. Unutmayın. Adam çölde kurtarılmayı beklerken aşırı derecede susamış ve acıkmış. Bir bakmış etrafına gelen giden yok. Bari çölü dolaşayım da bir yerden kuyu falan bulurum, su içerim falan filan demiş. Neyse, biraz gezindikten sonra bir de bakmış ki tam karşısında bir film seti. Çölün ortasında bir film seti. İnanılır gibi değil a**ına koyayım. Ondan sonra hemen yanlarına gitmiş. Lütfen bana yardım edin. Bindiğim uçak düştü. Çölün ortasında yapayalnız kaldım. Açım ve bir o kadar da susuzum demiş. Yönetmen yanına yaklaşarak kokuyu aldı tabii. Ne yönetmen? Tamam, sana yardım ederiz. Hatta evine bile götürürüz. Ama senden bir isteğimiz olacak. Sen o isteğimizi yerine getir yeter demiş. Adam çaresiz. Ne yapsın, kabul edecek. Peki demiş. Yapabileceğim bir şey ise yani seve seve yaparım. Siz yeter ki bana yardım edin, beni bu durumdan kurtarın demiş. Yönetmen adama yapacağın iş basit. Biz burada bir at filmi çekiyoruz. Fakat atı s**ecek bir oyuncumuz yok demiş. Sen oynar mısın? Yani başrolde sen olur musun demiş. Adam da mecburiyetinden kabul etmiş. Peki oynarım demiş. Filmi çekmişler. Adam atı s**miş ve yönetmen de sözünü tutup adamın yemeğini suyunu vermiş ve evine göndermiş. Daha sonra adam yönetmene bu filmin ismi ne olacak demiş. Yani ben bu filmde oynadım ama filmin adını bilmiyorum demiş. Lütfen beni aydınlatın. Yönetmen adama demiş ki at ve onun acımasız sahibi diye yanıtlamış. Yani burada bizim adam hüzünlü bir durumda düşmüş, uçak paramparça mahsur kalmış yani çölün ortasında. Yönetmen hemen bunu kendi lehine çevirmiş ve bizim adamımızı şey yapmış, acımasız atını siken bir kovboya dönüştürmüş. Sonra devam edelim hikayemize. Aradan aylar yıllar geçmiş. Bu adam yine bir seyahate çıkmış ve yine bir çölün üzerinden uçakla geçiyormuş. Ne hikmetse tesadüfe bakın, uçak yine arıza yapıp çölün ortasına düşmüş. Allah Allah. Çölün ortasına yine düşüyor. Adam ikinci kez bu vahşeti mi yaşayacak? Devam ediyoruz.
Adam daha önce de aynı yere düştüğü için beni yine kurtaran olmaz, ben en iyisi geçen sefer gittiğim yere gideyim, belki yine o film ekibini görürüm demiş. Ondan sonra daha önce gittiği yerden yine gitmiş ve bakmış ki o film ekibi hala orada. Hemen yanlarına gidip lütfen bana yardım edin, uçağımız bu çöle düştü, tek kurtulan benim, açım ve susuzum demiş. Bu bizim adam da yani zamanında sadaka vermiş herhalde. İki kere uçak çöle düşüyor, paramparça, kurtulan bu. Yönetmen yanına yanaşmış. Hikayemize devam ediyorum. Senden bir isteğimiz var. Burada bir film çekiyoruz ve oyuncu eksiğimiz var. Eğer eksik oyuncunun yerine oynarsan sana yemek, su verip hatta evine de götürürüz demiş. Bak yine aynı benzer bir ne yönetmen. Adam hiç düşünmeden kabul etmiş ve yönetmene demiş ki bu seferki filmin adı ne olacak? Yönetmen de küçük bir tebessümle Atın İntikamı demiş. Bakın hikaye komik gibi duruyor ama adam açısından ne kadar hüzünlü bir hikaye. <laughs> Yani duygularıma hakim olamıyorum. Hikayenin artık gerçeğini öğrendiniz. Yani bu hikayenin öyle erotiklikle falan alakası yok. Adamın uçağı iki kez düşüyor, yönetmenle karşılaşıyor. Yönetmen bir atı s**tiriyor, bir ata bizim adamı s**tiriyor falan filan. Çok uzattık, çok uzattık yine, güldük, eğlendik yani bir nebze de olsa şu pandemi günlerinde. Ondan sonra şimdi hikayemizi sonlandırıyoruz. Güldük, eğlendik. Evet, çok uzattık. Dağılalım. Tamam, kes. Alkışlar, alkışlar. Şeyi unuttum bir saniye, beni şu alttan, beğenin sol alttan göstermiyorum bildiğiniz üzere. Tamam, hadi bye canımcım.